Değerli dostlar, Ege deprem fırtınasının sekizinci gününü yaşadık. Ee, önceki videomda her yıl dünyamızda bir tane sekizlik depremin olması gerektiğini söylemiştim. Bu da bin tane altılık depreme eşit büyüklükte. Bugün gece yarısı sekizlik deprem oldu. Carmen adalarında yedi nokta altı olarak da sonradan tahsis edildi, düzeltildi. Efendim, Ege deprem fırtınası e, önceki videomda dediğim gibi duraksadı, etkisini azaltacak gibi görünüyor. Dönüm noktası da diyebiliriz. Ee, bir tane beş üzeri deprem oldu. Ee, ve e, daha önce iki tane, üç tane olurken bire düştü. Bir de e, deprem sayısı iki yüzün üzerindeydi. Yani iki yüz elli diyelim. E, şimdi yüzün üzerine düştü. E, bu mikro depremler, e, depremcikler, evet, iki yüz artı iken yüz artıya indi. Belki de kısa zamanda deprem fırtınası sönümlenecektir. Bakalım göreceğiz. Amorgos ile Santorini adası arasında deprem kuşağında oğullar, oğul, arı kovanı gibi. E, volkanik patlama olabilir mi diye sorulursa bu soruya e, şöyle cevap veriliyor. Uzun süre aktif olabilir. Biraz gaz çıkarabilir. Faaliyetini bu şekilde sürdürebilir deniyor. Tam bu depremin fırtınasının olduğu alanda e, yerin altında yatan gizli su altı volkan kafası var deniyor. Biri su üstündeki e, su üstünde, diğeri ise su altında. Evet. dört nokta üçlük deprem görüldüğü üzere. Ee, ve bu oğul E, deprem fırtınası e, doğuya doğru ilerliyor. Yani Ege kıyılarımız yönüne doğru yayılıyor deniyor. Bir de e, kıyılarımızda deniz çekilmesi, yani gelgit olayı görüldü. Kimi yerde elli metre, kimi yerde yüz elli metre çekildi, su çekildi. Evet. Bilim insanları iki görüşte e, ayrıldılar birbirlerinden. Görüşleri farklı olmaya başladı. E, birisi e, bu e, Ege e, fırtınası dediğimiz depremlerin volkanik olduğu ve volkan patladı patlayacak deniyor, söyleniyor. Bir diğer kesim ise bu deprem fırtınasının volkanik olmadığını ileri sürüyorlar. Eğer e, eğer bu depremin yoğun olduğu, deprem fırtınasının olduğu yer e, Helen yayının bir zincir halkası ise o zaman Akdeniz boyunca uzanan Helen fayı e, e, tektonik bir deprem kuşağı, dokuzluk deprem üretebilir. Hoşça kalın.